Emay Gamer kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'tayız. 1.10.2 versiyonundayım. Bu videoyu tanıtım amaçlı çekiyorum daha çok. Şu an Survivor Games daha önce oynadığım bir şey. Haritadayım. Nasıl diyeyim? Yani tanıtım amaçlı. Bu Survivor Games başlayacağım yeni seri olarak, ona karar verdim. Ama öncesinde böyle bir video çekip sizin de görüşünüzü almak istedim bir nevi. Bu arada oyunda texture pack olarak Redcraft var. 256x. Eğer isteyen olursa linkini de atabilirim videonun altına. Tavuklar da güzel bu arada. Neyse, daha önce dediğim gibi ben bu oyuna girdim. Kayıtlı bir ev yaptım kendime. Bu ev benim için tabi özel bir ev. Niye diye soracak olursanız, bu bizim gerçekte köydeki evimiz. Yani birebir benzetebildiğim kadar benzettim. Şimdi size evi tanıtacağım. Hem de texture pack'in bayağı güzel, benim hoşuma gitti bu texture pack. Hem de size onu göstermiş olacağım. Öncelikle şöyle balkonlu bir ev. Gördüğünüz gibi. Bu merdivenlerin rengi biraz farklı olduğu için ben de farklı tercih ettim. Şuraya bir crafting table. Normalde buraya odun falan dizeriz biz. Ama ben crafting table koydum. Buraya odun dizemeyeceğime göre. Şuraya bir tane chest koydum. İçi boş tabi. Burası tavuk. Bir gidin abi. Gidin lan. Kış kış. Neyse. Burası bizim ahırların olduğu yer. Şurada dedemin çalışma tezgahı var. Ona uygun olarak crafting table koydum. Şu yarım olduğu için biraz havada kaldı ama olsun. Yine de güzel durdu. Şurada iki tane masa. Alet edevat falan dolu. Şurada bir adet cam. Şurada da tavuklara yer yaptım. Gerçekte de orada bir tane tavuk şeyimiz var. Kümesimiz. Her neyse. Buraya buğday falan koyuyorduk. O yüzden uygun olarak chest gördüm. Koydum daha doğrusu. Şurası saman koyduğumuz yer. Samanlık. Işık falan yok tabi, karanlık. Allah ne verdiyse, önüne ne geldiyse onu alacak. Burası atın ahırı. Şuralara yem yediği yerleri falan yapacağım daha. Onları şimdilik yapmadım. Burası atın pisliğini attığımız yer. Bok çukuru yani bir nevi. Her neyse burası. Burada normalde musluk var. Tabi ben burada musluk yapılıyor mu yapılmıyor mu bilmediğim için buraya masa koydum. Şurası da inekleri koyduğumuz ahır.
Alt katta çok fazla bir şey yok göstermem gereken. Üst kata gelelim. Şöyle kapat. Evet, burası giriş. Şurada ayakkabılık var. Tabi ayakkabılık raf var oyunda bildiğim kadarıyla ama bulabilirsem bakacağım, yapacağım onu da buraya. Şöyle merdivenlerden çıkıyoruz. Şurada bir adet kapı. Çocuklar düşmesin diye önlem amaçlı. Şöyle minik şahane bir balkonumuz var. Manzarası da güzel. Şimdi evimize girelim. Tata. Şöyle burada normalde halı flex var bizim. Yeşil. Bayağı benzettim. Güzel de oldu. Şöyle ışık. Şunlar lamba amaçlı koydum ama bunlar kapıları açıyor burada. O da güzel oldu. Neyse, odaları tanıtalım bakalım. Burası dedemlerin yattığı oda genelde. Şöyle bir tane şey var, dolap var. Dolap olarak bunu tercih ettim. İçine de fırın koydum. İçine daha güzel koyabileceğim bir şeyler vardır. Belki de çok araştırma yapmadım. Oyunda da zaten çok hani profesyonel değilim. Yeni yeni başladım ben de, daha bir ay iki ay anca oldu oyunda tanışalı. Şurada bir adet chest'imiz var. Crafting table. Şurada masamız var. Masanın etrafını donattım. Bu modda camları çok sevdim ben. Ayrıca onu da söyleyeyim. Camlar gerçekten olması gerektiği gibi saydam. Karşıyı direkt görebiliyoruz. Odunlar desen zaten efsane bir duruşu var. Şöyle bir adet posterimiz var. İki tane Funko yapıyorlar. İki arkadaş. Her neyse. Bu oda bu kadar. Bu oda oturma odamız. Şurada televizyonumuz var normalde. Burada bir tane aynalığımız var. Onun yerine bunu koydum. Bu bildiğiniz koltuk zaten. Şurada kolunu yapmadım biraz ama olsun. Bu tek bir koltuk. Şurada güzel bir görüntü. Balkonla bitişik. Şurada bir adet divan. Bunu şuraya birleştirecektim aslında ama sonra yaparım. Şurada vestiyer mi diyeyim, vitrin mi diyeyim, öyle bir şeyimiz var. Bunu da böyle yaptım. İçinde tabii ki fırın var. Burası da böyle. Tabii boş kalan yerlere resim koydum. Duvarlar dolu görünsün diye. Şöyle diğer odalara geçelim. Yine ışıklar. Buradan çatı katına bir çıkış var. Oraya da çıkacağım videonun sonuna doğru. Şurası köyde bizim kaldığımız oda. Evet. Ortada bir masa. İki tarafta divan. Burada abim yatar genelde. Burada ben yatarım.
Yani güzel dizayn ettim. Gerçeğe bayağı uygun oldu bu oda zaten. Şurada bir tane sandığımız var oda şeyde, köyde. Buraya da chest koydum. Bir adet masamız, buraya telefon şarj etmek için koyuyoruz genelde. Şurada bir işe yaramayan bir dolabımız var. Bunu farklı görünsün diye böyle camdan yaptım. Bayağı da farklı güzel göründü. Profil boruya benzemiş biraz ama olsun. Güzel. Her neyse. Şimdi mutfağa geçelim. Burası da mutfak arkadaşlar. Az buçuk belki anlaşılıyordur zaten. Şu dolap. Bu normalde ben buraya ne koyacağım bilemediğim için kum koydum. Beyaz duruyor. Yani beyaz eşya beyaz dursun mantığı. Şurada kapısı. Uygun bir şekilde. Burada ocak var bizim. Ben de otomatikman fırın koydum. Şuraya bir tane resim koydum. Buna iyi denk geldiği için güzel bir tamamlama şey yaptı böyle. Burası şey zaten mutfakta olmazsa olmaz. Terek yapacağım daha şuraya. Şurada bir tane musluğumuz var. Ama ben koymadım. Masa çöküyor lan ileri gidince. Her neyse. Şurada bir tekli koltuğumuz var. Buraya gelip böyle oturabiliyorum. Burada manzarayı seyret istersen. Şurada bir adet divan. Genelde ben geldiğim zaman buraya yayılırım. Şu resim bayağı bir hoşuma gitti. Evet, köy evlerinde en sevilen şey içine kestane, patates, artık ne atarsan onu fırınlayabildiğin güzine. Tabii ben iki tane fırından yaptım bunu. Bunlar yanarken daha güzel aslında da şu an üstünde et falan olmadığı için bakın bunlar yanıyor mu yanmıyor. Her neyse. Yandığı zaman güzel bir ışık saçıyor. Bu arada buraya da kırmızı döşedim. Kilimle. Kilim diyorum artık ben. Burada ne olarak geçiyor tam bilmiyorum ama adına bakmadım. Buradan banyoya giriş var. Burası evin normalde eklenti kısmı zaten. Şöyle girelim. Şurada normalde şey var. Bir şey, alet bir şey vardı da adını unuttum şimdi onu. Ondan var. Bunun yerine bunu koydum. Tabii sandık. Evin her yeri sandık dolu bizim köyde. O yüzden yani buraya bile sandık koydum. Şurası, burada bir tane klozet olması lazımdı. Banyo. Köydeki evimiz lüks bizim yani öyle. Biz öyle şey yapmayız. Burada klozet var. Böyle oturuyorsun rahat rahat. Oh. Her neyse, iğrençleşmeyeceğim. İki adet küçük güzel camımız.
Burada normalde şofbenin kafasının olması <laughs> gerekiyordu. Ama ben çitle baktım güzel duruyor. Böyle çit yaptım. Şöyle altına geldiğiniz zaman oh ne güzel. O hissiyatı veriyor en azından. Her neyse tamam, uzatmayalım. Şimdi arkalık dediğimiz yer şu kısım. Buradan böyle geldiğimiz zaman şöyle bir amaçsız bir kapımız var. Ucu boş. Gerçekten boş bu şekilde. Yani hava almak için <laughs> çıkıyoruz. Veya çöp möp bir şey varsa şuraya atıyoruz. Burada musluk var. Normalde şu cama karşı böyle işte elini yıkıyorsun. Şuraya havlu astığımız yer, buraya bir düğme yaptım. Güzel durdu. Burayı musluk olarak kabul görün. Burada bir tane bozuk makinamız var bizim. Çalışmıyor. Üstüne bir şeyler koyuyoruz. Ben bardaklı cartlı curtlu. Bardak nerede diyorsanız kırık bardaklar. İşe yaramayanlar. Şurada bir tane dolap. Taştan yaptım bunu. Kapısını da ters koymuşum. Şöyle. Neyse dur, kırmayacağım. Şurada çamaşır makinemiz vardı bizim normalde. Ben burayı biraz dar yapmışım. O yüzden onu oraya koyamadım. Onun yerine bunu buraya koydum. Şu burası da tuvalet. Evet. Biraz kapıyı açıyor. Yolluk attım bir tane de önüne. Şuraya da atacaktım, yetmedi. Tuvaletimiz de böyle. Burası tuvalet taşı. Daha şehirden gelmedi. Bunu da aktıracağız. Yeni bu. Şöyle geniş, ferah. Tahta ev. Tabi bu kadar sağlam olmayabilir. Her neyse böyle. Evin görünüşü, içi, odaların dizaynı bu şekilde. Şöyle bir daha gösterelim dışarıdan. Şimdi çatı kısmına gelelim. Evin burasından çatıya gerçekten çıkan bir yer var. Merdiven. Aynı bu şekilde. Çıkalım. Hop, burası evle hiç alakası olmayan bir yermiş gibi duruyor. Mahzene daha çok benziyor. Işıklandırma <laughs> sistemi yaptım biraz kendimce. Zaten şu çatıyı yapacağım diye öldüm öldüm dirildim. Yapıyorum olmuyor. O tarafı yapıyorum olmuyor. Bu bayağı bir mimari isteyen bir şeymiş. Gerçekten bu Minecraft videolarında izliyordum. Çeşit çeşit ev yapmış millet. Ona emek vermişler yani, o burayı anladım. Çünkü çok uğraştırıyor yani. Bayağı uğraştırıyor. Hesaplama yapman gerekiyor. Kareyi ölçüyorsun, ediyorsun. Şuna göre bu iki kare ona göre denk gelecek şekilde falan. Her neyse. Çatımız da bu şekilde. Boş. Burayı değerlendireceğim, dolduracağım. Yeni başlayacağım seride şöyle bir şey var. Acaba sıfırdan mı başlasam yoksa bu kaydın üstüne devam mı edeyim? Onunla ilgili çok bilgim yok. Ama bunun üstüne devam da edebilirim. Çünkü bayağı bir emek harcadım. En azından belli bir evimiz olur. Yine başka bir yerde tekrar konuşlanacak bir yer yaparım zaten büyük ihtimal öyle bir şey olursa.
Şöyle ağaç diktim. Buralar çok ağaçlık değil. Yağmur yağmıyor. Buranın sıkıntısı da bu. Şöyle bir su koydum yanlarına. Belki büyür diye. Bu arada şurayı da göstermeyi unuttum. Burada evcil hayvanlarımız var. Şöyle bir gidelim. Ne yapıyorsunuz lan? Siz böyle hiç ırgalamıyorlar beni. Tınlamıyorlar. Bak. Gel gel bakayım. Ne oldu? Bakmıyordunuz zaten. He? Totoşlar. Ben içeriği kapıyı açıp girmeyeceğim. Kaçıyorlar hemen. Yani o kadar gına gelmiş hayvanların. Bunlar iki taneydi. Ben bunları çiftleştire çiftleştire böyle şey yaptım. Burayı daha da büyüteceğim. Tavuk çiftliği yapacağım burayı. Sen ya. Bir tane vardı zaten elinde. Yani burası da bu şekilde. Daha buraya koyun moyun da açacağım ama bak hemen nasıl kaçmaya çalışıyorum. Buraya koyun falan da getireceğim. Devam ettiğimde. Evin arka tarafını da göstereyim. Burası. Burası ineklerin, atların pisliğinin falan gittiği yer normalde. Ben burayı kazıdım böyle. Şuraya köpek bağlarız biz. Köpeğimiz olur. Bu taraflar dolu tabi. Her neyse. Şöyle 3 tane direk. Şu direkler Allah'a emanet duruyor zaten bunların <laughs> üstünde. Şöyle. Yani güzel bir görüntü oluşturdu. Bayağı da gerçeğe yakın oldu. Oyunda yapabildiğim kadarıyla yaptım işte. Bayağı benzettim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu seriye başlayacağım. Seri için tanıtım amaçlı çektim. Hem de deneme amaçlı çektim. Eğer ilgisini çeken veya farklı fikri olan arkadaşlar bu videoya yorum olarak atabilirler. Texture Pack'in linkini zaten atacağım. Bayağı güzel bir texture pack. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi kalın sağlıcakla arkadaşlar.